Sevgili Anadolu TV izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Nevşehir'de bir alışveriş merkezinin depo girişinde bulunan tahta paletler henüz belirlenemeyen bir nedenle alev aldı. Yangını gören çevredeki esnaf iş yerlerindeki yangın tüpleriyle alevleri söndürdü. Olay Güzelyurt Mahallesi Ürgüp Caddesi üzerinde bulunan bir alışveriş merkezinin depo kısmında yaşandı. Depo girişinde bulunan ahşap paletler henüz belirlenemeyen bir nedenle yanmaya başladı. Yangına önce iş yeri çalışanları müdahale etti. Alevler depo içine sıçramadan söndürüldü. Yaşananlar çevrede bulunan vatandaşlar tarafından cep telefonu ile saniye saniye kaydedildi. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde bir kişi kaldığı otel odasında ölü bulundu. Edinilen bilgiye göre Cumhuriyet Mahallesi Marif Sokak'ta bulunan bir otelde kalan 65 yaşındaki AA uzun bir süre odasından çıkmayınca otel görevlileri kontrol etti. AA'yı hareketsiz şekilde yatarken bulan çalışanların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yapılan kontrolde AA'nın hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri tarafından yapılan incelemelerin ardından şahsın cansız bedeni kesin ölüm sebebinin belirlenmesi için otopsi yapılmak üzere hastane morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Kocaeli'nin İzmit ilçesinde bir kadın tartıştığı eşini tüfekle vurarak öldürdü. Kadın polis ekipleri tarafından gözaltına alındı.
Olay sabah saatlerinde İzmit ilçesi Ali Kahya Fatih Mahallesi'nde bulunan 3 katlı bir evin birinci katında meydana geldi. Henüz bilinmeyen sebeple F.O. isimli kadın 29 yaşındaki eşi Şükrü O arasında tartışma başladı. Tartışmanın büyümesi üzerine F.O. evde bulunan tüfekle eşine ateş etti. İhbar üzerine adrese sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Şükrü O'nun hayatını kaybettiğini belirledi. F.O. polis ekipleri tarafından gözaltına alınırken çiftin bir çocuğu olduğu öğrenildi. Polis olayla ilgili inceleme başlattı. Kocaeli'nin İzmit ilçesinde karısı tarafından tüfekle vurularak öldürülen adamın 3 ay kadar önce kayınbabasının oturduğu binaya taşındığı öğrenildi. Adamın madde bağımlısı olduğu ve eşini sık sık dövdüğü, cinayetin de bu sebeple meydana geldiği iddia edildi.
Ben şaşırdım ama Levent abi bizim durmadan nasıl geldi?
Olay sabah saatlerinde İzmit ilçesi Ali Kahya Fatih Mahallesi'nde bulunan 3 katlı bir apartmanın birinci katında meydana geldi. Henüz bilinmeyen sebeple F. Okur isimli kadın ile 29 yaşındaki eşi Şükrü Okur arasında tartışma başladı. Tartışmanın büyümesi üzerine F. Okur evde bulunan tüfekle bir çocuk babası eşine ateş etti. Şükrü Okur kanlar içerisinde yerde kalırken ihbar üzerine adrese sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Şükrü Okur'un hayatını kaybettiğini belirledi. Şükrü Okur'un cansız bedeni yapılan incelemenin ardından Kocaeli Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. F. Okur ise polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Olayla ilgili inceleme devam ediyor. İstanbul Başakşehir'de bir kişi 67 yaşındaki karısını evde bıçaklayarak öldürdü. Cinayetin nedeni henüz öğrenilemezken şahıs gözaltına alındı. Cinayet gece saatlerinde Başakşehir ilçesinde bulunan bir sitede meydana geldi. Edinilen bilgilere göre 66 yaşındaki M.İ isimli şahıs henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı evde tartıştığı eşi 67 yaşındaki A.İ'yi bıçakla ağır yaraladı. Sesleri duyan apartman sakinleri polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri ağır yaralanan kadının hayatını kaybettiğini belirledi. Olay sonrası M.İ polis tarafından gözaltına alınarak emniyete götürüldü. Cinayetin nedeni henüz öğrenilemezken şahıs ifadesinin ardından adliyeye sevk edildi.
Kastamonu'nun Abana ilçesinde sahilde dinlenen kadın temizlik yapan iş makinesinin altında kalarak hayatını kaybetti. Olay Abana ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sahilde güneşlenmek için uzanan kadın, bölgede temizlik yapan devlet su işlerine ait iş makinesinin altında kalarak feci şekilde can verdi. İş makinesi operatörünün fark etmeyerek ezdiği kadının hayatını kaybetmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Hayatını kaybeden kadının yanında kimliğinin bulunmadığı ve telefonun da kırıldığı tespit edildi. Olay yerinde yapılan incelemelerin ardından kadının cenazesi morga kaldırıldı. İş makinesi operatörü ekipler tarafından polis merkezine götürüldü. Kadının kimlik tespit çalışmalarının ardından cesedin 65 yaşındaki Nergiz Acar'a ait olduğu tespit edildi. Bursa'nın Yenişehir ilçesinde cuma namazı çıkışında husumetlisini silahla vurmak isteyen şahıs kalabalığın ortasında ateş açtı. Hedefindeki kişiyi yaralayan saldırgan kurşunların isabet ettiği 3 kişiyi daha yaralayarak olay yerinden kaçtı. Zanlı Bursa Asayiş Şube Müdürlüğü ile İznik İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin ortak operasyonuyla yakalandı. Olay Yenişehir ilçesindeki Şemaki Cami önünde meydana geldi. Cuma namazının ardından cami önünde vatandaşlara pilav dağıtıldığı sırada 23 yaşındaki AA isimli şahıs kalabalığın ortasında husumetlisiyle karşılaştı. Belinden çıkardığı silahı peş peşe ateş eden AA hedefindeki Ali Osman T'yi yaraladı. Ancak açılan ateş sonucu Burhan M., Sadık Ç. ve Hamdi Ü isimli 3 kişi daha kurşunların hedefi oldu. Silah seslerinin ardından ortalık savaş alanına dönerken yaralılar çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından hastanelere kaldırıldı. Olayın ardından kaçan saldırgan Bursa Asayiş Şube Müdürlüğü ve İznik İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin ortak çalışmasıyla İznik'te yakalandı. Şüpheli olayda kullandığı tabancayla birlikte gözaltına alınarak emniyete götürüldü. Yaralıların hastanedeki tedavileri sürerken olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.
Bursa'nın İnegöl ilçesinde nefes darlığı yaşayan 1 yaşındaki bebek kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Hayatını kaybettiğini öğrenen anne ve ailesi bebeğin babasının ailesine saldırdı. O anlar kameraya yansıdı.
Var ya, bırak böyle da. Gebertirim hepinizi. Gebertirim hepinizi. Öldürürüm oğlum sizi. Sizi gebertirim. Gebertirim hepinizi. Öldürürüm. Bak öldürürüm. Nasıl olur lan? Bak. Bırak abi. Bırak abi, bırak.
Anne ve baba başka bir yerde olduğu için 1 yaşındaki çocuklarını babanın ailesine teslim ettiği öğrenildi. Olay saat 12 sularında İnegöl'e bağlı Kırsal Çavuşköy mahallesinde meydana geldi. Çilem ve Eyüp D çiftinin çocuğu Evranur bir anda nefes darlığı yaşadı. Kalbi duran çocuğu gören aile 112'ye haber verdi. Olay 112 ekiplerine sevk edildi. Ekipler kalbi duran çocuğa kalp masajı yapmaya başladılar. Bebek ambulansla İnegöl Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Evranur yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Bebeğin cansız bedeni savcılık incelemesinin ardından kesin ölüm sebebinin belirlenmesi için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Jandarma Komutanlığı ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı. Muğla'nın Bodrum ilçesine bağlı Gündoğan mahallesinde meydana gelen iş kazasında 19 yaşındaki Furkan Avcı hayatını kaybetti. Güvenlik kamerasına yansıyan iş kazasının feci görüntüleri ise izleyenleri şaşırttı. Normal işini yaparken bilinmeyen bir sebeple makinedeki tabla mermer bir anda devrildi. Yüzlerce kilo ağırlığındaki mermerin altında kalan Furkan Avcı hastanedeki yaşam savaşını kaybetti. Edinilen bilgiye göre babasına ait işletmede çalıştığı öğrenilen Furkan Avcı'nın üzerine ağır bir mermer tabla düştü. Kazada ağır yaralanan genç çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırıldı. Yaklaşık 1,5 haftadır tedavi altına alınan Furkan Avcı hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Gencin vefatı ailesi ve yakınlarını yasa boğarken olayla ilgili soruşturma başlatıldığı öğrenildi. Yetkililer iş kazasının kesin nedeninin belirlenmesi amacıyla incelemelerin sürdüğünü bildirdi.
Aksaray'da iki arkadaşın tartışması kavgaya dönüşünce birbirlerini bıçakladı. Olay gece yarısı Zafer Mahallesi'nde yaşandı.
Tamam çekme.
Çekme abi.
Tamam.
Tamam, sakin ol. Emirhan, bir dur Emirhan.
Edinilen bilgiye göre 19 yaşındaki Emirhan G ve 20 yaşındaki Arda E isimli iki arkadaş aralarındaki bilinmeyen bir nedenden tartışmaya başladı. Sokak ortasında iki arkadaşın tartışması kısa sürede kavgaya dönüşürken iki arkadaş da yanlarındaki taşıdıkları bıçakları çekerek birbirlerine saldırdı. Saldırıda Emirhan G bacak ve kolundan aldı. Arda E ise elinden aldığı bıçak darbesiyle yaralandı.
Sen bin. Otur şuraya. Sen bin. Mert. Gel kanka.
Kavga seslerini duyan mahalle sakinleri durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı iki arkadaş ambulansa alınarak ilk müdahaleleri burada yapıldı. Yaralılar daha sonra ambulanslarla Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırılırken sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Hastanedeki tedavilerin ardından asayiş ekiplerince gözaltına alınan iki arkadaş ifadeleri alınmak üzere polis merkezine götürüldü. Olayla ilgili Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından tahkikat başlatıldı.
Bura mı?
Sevgili Anadolu TV izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.